Herkese merhaba. Şimdi size ilkbahar mevsiminden ve en faydalı hacamat zamanından bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz masada şöyle göstereyim. Hacamat kupası, pompası ve çakmaklar var. Şimdi burada ilkbahar mevsiminden bahsedersek ilkbaharda vücut temizlemesi. Burada Hekim bin Eşref'in bir sözü var. Onu okumak istiyorum. Diyor ki, vücutta kışın donmuş olan hıltlar uyuyan yılana benzer. Nasıl kışın yer altında donmuş gibi uyuyan yılan bahar olunca hareket eder ve önlem alınmazsa ya sokar ya öldürürse, kimse şüphe edilmesin ki bahar gelince zararlı maddeler de eğer önlem alınmazsa pek çok hastalıklara sebep olur. Yani burada ilkbaharda vücudumuzu temizlememiz gerektiğinden bahsediyor. Hatta iltihapları, donmuş olan iltihapları, hıltları uyuyan yılana benzetiyor. Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte bunlar vücudumuzdan meydana çıkıyor ve bizi rahatsız etmiş oluyor. İşte bunların bir kısmı şöyle göstereyim. Bunların bir kısmı boğaza iniyor, kimisi akciğere iniyor, kimisi işte vücudumuzun farklı farklı yerlerine, dizlere, bel bölgesine, sırt bölgesine, buralara inerek çözünen iltihaplar bizi rahatsız etmeye başlıyor. Ve bizim bu dönemde mümkün olduğunca vücudumuzu temizlememiz gerekiyor. İlkbahar mevsimi gelince. Ve biraz da hacamat zamanından bahsetmek istiyorum. Şu şekilde Aydın Salih'in diğer kitabını göstereyim. Burada da Hicri ayın 13, 14 ve 15'ine rastlamayan her pazar, pazartesi, salı ve perşembe günü hacamat yapılabileceğinden bahsediyor. Yani Hicri ayın 13, 14 ve 15'i ayın çekim gücüne göre, yani gel git olayları var biliyorsunuz doğada. Tıpkı bunun gibi vücudumuzda da gel git olayları var. Ve bugünlerde yani ayın 13'ü, 14'ü ve 15'inde vücudumuzdaki kan, iltihaplar açığa çıkmış oluyor temiz kanla birlikte ve derimizin altındaki damarlara, kılcal damarlara dolmuş oluyor bunlar. Tabii ki temiz kanla birlikte doluyor ama ayın 15'inden sonra 16'sı geçtikten sonra artık ince kan, yani temiz kan vücudumuzun iç kısmına gidiyor. Ve daha sonra Sadece bu damarlarda ağır olduğu için pis kan kalmış oluyor. İnce kan, temiz kan iç kısma gidiyor. Ağır, galiz olan, iltihap olan, ağır metal barındıran içerisinde pis kan damarlarımızda kalıyor ve müthiş bir şekilde ayrışmış oluyor. Yani ayın 17'sinden sonra. Ve biz bugünlerde hacamat yaptırdığımız zaman, yani ayın 17'si, burada da yazıyor zaten, ayın 17'si, 19'u, 21'i ve 23'ünde pazartesi ve perşembeye gelen günlerde hacamat yaptırdığımız zaman gerçekten çok büyük bir şifa buluyoruz. Ayrıca Peygamber Efendimizin bir başka hadisi var, Bezzar'da geçen. Burada da diyor ki, Bezzar'da da diyor ki ayın 17'si salı gününe denk geldiği zaman bugün de yapılan hacamatın şifası bir yıla bedeldir buyuruyor. Salı günü kan günüdür. Bu yüzden önemlidir bizim için. Hatta İbn-i Mace'de geçen bir başka hadiste de Efendimiz diyor ki pazartesi ve salı günleri hacamat yapılmasını söylüyor bize. İbn-i Mace'de geçiyor bu da. Yani hadislere baktığımız zaman gerçekten hacamatın ne zaman yapılacağı da bize bu şekilde bildirilmiş oluyor. Bunlardan istifade etmemiz gerekiyor bizim.